Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlerle Hermann Hesse'nin biyografisini paylaşacağım. Ne zaman ki iki çağ, iki uygarlık, iki din kesişirse işte o zaman insan yaşamı gerçek bir acıya, gerçek bir cehenneme dönüşür. Hermann Hesse. iki Temmuz bin sekiz yüz yetmiş yedi'de Almanya'nın Württemberg eyaletine bağlı Calw şehrinde doğmuştur. Oldukça entelektüel bir ailede büyümüştür. yirminci yüzyılın en iyi Alman yazarlarından biri olan Hesse, okurun sürekli alışmış olduğu kalıpları kırıp kendi sınırlarını zorlamasına, hür olmayı benimsemesi adına birçok eser ortaya koymuştur. Bunu da Siddhartha kitabındaki ana karakterin babasına karşı gösterdiği özgürlük isteğinde görebiliriz. Annesi ve babası Hindistan'da bulunan Basel misyonunda görevliydi. Hesse, babasının geldiği yerden dolayı o da köken olarak Rus uyrukluydu. Hesse, hayattaki acı, ıstırap ve tatminsizliğin kaynaklarını açıklamak ve bunları gidermenin yollarını göstermeyi amaçlayan Budizm dinine olan ilgisi ve sevgisiyle tanınan bir yazardı. bin dokuz yüz altmışlarda Amerika'da baş gösteren Budizm ve Zen Budizm akımlarında rol oynayan önemli yazarlardan birisiydi. bin dokuz yüz kırk altı yılında tüm emeklerinin karşılığı olan Nobel Edebiyat Ödülünü almaya hak kazandı. bin sekiz yüz doksan birde Protestan İlahiyat Seminerine katıldıktan bir yıl sonra isyan etmeyi ve bir şeylere karşı çıkmayı öğrendikçe okuldan kaçtı. Birçok konudaki fikir ve görüşleri anne ve babasıyla ters düşünce yaşadığı psikolojik sorunların tetiklediği intihar fikrini hayata geçirmeye çalıştı. Fakat başaramadı. Ailesi bu olayın üzerine onu bir hastaneye yatırdı. Bu durum onun ruh bilimine olan ilgisini körükledi. bin sekiz yüz doksan ikinin sonunda eğitimine devam etmek üzere Konstanz'daki bir liseye gitti. Eğitim sistemindeki kısıtlamalar ve babasının onun üzerindeki yoğun dinsel baskısı onu ciddi anlamda rahatsız ediyordu. Artık bu baskılardan sıkılan Hesse, özgür ve kendi ayakları üzerinde duran bir genç olmak istediği için evden ayrılarak bir kitapçıda işe girdi. Kitapçılık sektöründe yalnızca üç gün tutunabilmişti. Bir fabrikada iş buldu. Orada da tutunamayıp tekrar eski işi olan kitapçılığa geri döndü.
Burada dil bilimi anlamına gelen filoloji, tanrı bilimi anlamına gelen teoloji ve hukuk konuları üzerine çalışmalar yaptı. on iki saatlik yoğun çalışmasının yanında evde de çalışıyordu. Hafta sonunu arkadaşlarıyla geçirmekten ziyade kitaplarla geçirmeyi tercih ediyordu. Bütün bu kitaplardan kazandığı donanımla bin sekiz yüz doksan altıda Madonna adlı ilk şiirini yayımlamıştır. bin sekiz yüz doksan dokuzda antik kitaplar satan bir yayın evinde çalışmaya başladı. bin dokuz yüz birde İtalya'ya giden Hesse'nin şiirleri gazetelere çıkmış ve çok sayıda insana ulaşmıştı. bin dokuz yüz dörtte Maria ile evlendi. Eşiyle birlikte Constance Gölü yakınındaki Gaienhofen'da yaşamaya başladı. Birinci Dünya Savaşı'nda Alman hükümetini savunmak için gönüllü olarak başvurdu. Sağlık sorunları nedeniyle cepheye alınmadı. İstekli kararlılığından dolayı hastalarla ilgilenmesi üzerine revire alındı. bin dokuz yüz on altı yılında başına gelmeyen kalmamıştı. Önce babasının kaybı, daha sonra oğlunun hastalığı ve eşinde baş göstermiş olan şizofren hastalığı onu mental olarak aşırı derecede yormuştu. bin dokuz yüz on dokuzda araları iyice kötüleşen yazar ve eşi boşanma kararı aldı. bin dokuz yüz yirmi dörtte İsviçreli şarkıcı olan Ruth Wenger'le evlendi. Bu evliliği de kısa süre içerisinde sona erdi. Wenger'dan ayrıldıktan sonra Ninon Dolbin isimli Yahudi bir kadınla evlendi. Hesse, Nazi karşıtı olduğu için Alman basını yazılarının yayımlanmasına izin vermemişti. bin dokuz yüz otuz üçte Nazi karşıtı düşüncelerinden dolayı sürgüne gönderildi. Hümanist bir tavrı olduğundan ve savaşa karşı olan tutumundan dolayı Almanya halkı onu her daim dışladılar. dokuz Ağustos bin dokuz yüz altmış ikide öldüğünde biyografisini yazan arkadaşı Hugo Ball'un da gömüldüğü Abondio mezarlığına defnedildi. En çok okunan kitapları Çarklar Arasında, Siddhartha, Bozkır Kurdu, Doğu Yolculuğu ve Boncuk Oyunu olmuştur.